Merhaba, ben Kübra Karabayrak. Manisa Şehir Hastanesi'nde hemşire olarak çalışıyorum. İşe başladığımdan beri doğum servisindeyim. Şu ana kadar birçok farklı vakayla karşılaştım. Birçok kadının farklı farklı mağduriyetler yaşadığına şahit oldum. Bir kadın aktivist olarak bu alanda çalışma yaptığım için kadın hakları ve kadınların yaşadığı hak ihlallerine karşı duyarsız kalmak istemedim. Kürtaj hakkı konulu Sivil Düşün Avrupa Birliği programına Kararıma Saygılı Ol isimli çalışmayı hazırlayarak başvurdum ve desteklenmeye hak kazandım. Kadınların istediği zaman kocasından izin almadan istediği işte çalışma hakkı, eşit ücret hakkı, eşit eğitim hakkı, kendi istediği partiye oy verme hakkı, siyasi partiye katılma hakkı, ev kadını veya tarımda aile işçisi olarak çalışsa bile sigortalı olma hakkı, dini yaşama katılma ya da katılmama hakkı gibi birçok hakkı mevcuttur. Kadın hakları anayasamızda ve uluslararası sözleşmelerde garanti altına alınmış ve devletler tarafından bu hakların korunması ve geliştirilmesi mecburi görevler arasında kabul edilmiştir. Kürtaj veya daha doğru tabirle küretaj, genel anlamda rahim içi istenmeyen bir gebeliğin tahliyesi anlamına gelmektedir. Kürtaj, dünyada çok farklı kısıtlamalarla izin verilen ya da yasaklanan bir işlemdir. Dünyada 73 ülkede kürtaj serbest iken 68 ülkede şu an yasak konumdadır. Türkiye Cumhuriyeti'nde kürtaj gebeliğin 10. haftasına kadar yasal olarak yapılmaktadır. Kürtajın gebeliğin kaçıncı haftasına kadar yapılabileceği konusunda ülkeler arasında farklılık bulunmaktadır. Ancak çarpıcı bir veri var ki kürtajı kısıtlayan ve kısıtlamayan ülkelerdeki kürtaj oranları birbirine çok yakın konumdadır. Bu durumda kürtajın yasaklandığı ülkelerde işlem illegal ve güvenli olmayan yerlerde yapıldığını göstermektedir. Türkiye'de kürtaj hakkı 1982 yılında askeri darbeden sonra Kenan Evren tarafından serbest bırakılmış ve yasal hale getirilmiştir. Bu çalışmada ana amaç pandemi döneminde kürtaj hakkı olan kadınların daha fazla mağdur olduğunu görünür kılmak, pandemide kadınları kürtaj yapacak yer bulamadığını anlatarak farkındalık oluşturmaktır. Dünyada ve ülkemizde kürtaj olmak isteyen ve parası olanlara temiz ve nezih ortamlarda kürtaj yaptırdığı, ancak parası olmayanların merdiven altı dediğimiz alanlarda kürtaj yaptırdığı ve sakat kalma riskinin veya ölme riskinin çok fazla olduğu gözlemlenmiştir. Kürtaj hakkının ihlal edilme sebepleri arasında toplumda var olan baskı, yasaların gereken rahat ortamı sağlamaması, kadınların kürtaj olacak ortamı bulamaması gibi birçok faktör sayılabilir. Çalışmamıza destek veren tüm sivil toplum kuruluşları, aktivistler ve kurumlara teşekkür ederiz.